Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Duvarlarınızdaki delikleri, çatlakları kendi başınıza nasıl kapatabilirsiniz? Nerede hangi malzeme kullanılır? Onların püf noktalarını size göstermeye çalışacağım. Umarım etkili ve faydalı bir video olur. Önce ön bilgilendirme yapalım, sonra işleme geçiyoruz. Gerekli malzemeler ve nerede kullanacağımızı size söyleyeceğim. Öncelikle iki tane spatula ihtiyacınız var. Herhangi bir spatula olabilir. Ondan sonra bu karıştıracağız. Bir tane kaba ihtiyacımız var. Genelde plastik falan kullan. Sonrasında çöpe atarsınız. Birisi derz dolgusu, birisi de alçıdır arkadaşlar. Bu ikisi birbirine çok karıştırılıyor. Yanlışlıkla alçıya derz, derze alçı kullanabilirsiniz. Derz serttir, çimentolu gibi bir şeydir. Böyle çimento var içinde, silikon var içinde, su geçirmez, taş gibidir. Alçı ise su vurduğunuz zaman gider, yani duvarlarda genelde kullanılıyor. İkisinin arasındaki fark, alçı gridir. Derz beyazdır. Derz daha ağırdır. Alçı daha hafiftir. İkisini beraber aldığınızda üzerinde muhakkak poşetin üstünde yazın derz mi alçı mı diye. Yoksa sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani banyonuzdan, tuvaletinizden su akıyor. Siz derz zannedip alçı vurup 2 gün sonra tekrar su akma durumu olabilir. Bilginiz olsun. Malzememiz bu kadar. Şimdi işleme geçiyoruz. Hadi bakalım.